Zaman, hepimizin hayatını yöneten, durduramadığımız bir nehir. Ama ya o nehir aslında hiç var olmadıysa? Ya zaman dediğimiz şey sadece beynimizin yarattığı bir illüzyonsa? Zamanı tanımlamak göründüğünden çok daha zor. Fizikte zaman, olayların ardışıklığını ölçen bir boyut olarak kabul edilir. Ama hissettiğimiz zaman ile ölçtüğümüz zaman arasında fark var. Bir dakika beklemek ile bir dakikalık mutluluk yaşamak aynı altmış saniye değil, değil mi? Bu fark bize bir ipucu veriyor olabilir. Antik Yunan filozofu Augustinus şöyle demişti. Zaman nedir? Biri bana sormazsa biliyorum ama sorarsa bilmiyorum. Bazı düşünürlere göre zaman, insan zihninin düzen yaratma çabasıdır. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Belki de sadece zihnimizin olayları sıraya koyma yöntemi. Yani zaman gerçekte değil, kafamızda var. Einstein'ın görelilik teorisi bize şunu söyledi. Zaman mutlak değil. Hızlandıkça yavaşlar, kütle çekiminin etkisiyle bükülür. Yani zaman evrende her yerde aynı hızda akmaz. Bu şu soruyu getiriyor. Eğer zaman evrensel değilse gerçek olabilir mi? Yoksa biz sadece değişimi ölçmek için zaman adını verdiğimiz bir kavram mı icat ettik? Kuantum fiziğinde bazı teoriler zamanın aslında temel bir gerçeklik unsuru olmadığını öne sürer. Evrenin derin yapısında zaman diye bir şey olmayabilir. Sadece olaylar arasındaki ilişkiler vardır. Yani belki de evren bizim anladığımız şekilde akmıyor. Biz sadece öyleymiş gibi hissediyoruz. Beynimiz zamanı sabit bir ölçüm gibi algılamaz. Tehlike anında zaman yavaşlar, sıkıldığımızda uzar, eğlenceli anlarda hızlı akar. Yani zaman algısı tamamen öznel. Bu da şu soruyu güçlendiriyor. Gerçek zaman var mı? Yoksa sadece kendi zihnimizde mi yaratıyoruz? Eğer zaman evrenin temel bir gerçeği değilse, o halde geçmiş dediğimiz şey aslında yok olmuş, gelecek ise henüz var olmamış demektir. Geriye sadece şu an kalır. Belki de şimdi dediğimiz şey bile çoktan geçmişte kaldı. Zaman belki de en büyük yanılsamamız. Bir sonraki videoda bu yanılsamanın daha da ötesine geçiyoruz. Sence zaman gerçekten var mı? Yoksa sadece biz mi icat ettik? Yorumlarda buluşalım. Abone ol çünkü zaman hızla akıyor. Ya da belki hiç akmıyor.